Max Spor kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Fenerbahçe'de Yüksek Divan Kurulu toplantısı dün gerçekleştirildi. Toplantıya Ali Koç'un uzun konuşması damga vurdu. Trabzonspor'u tebrik ediyorum. Bizim için iyi bir gece değildi, mazeret yok. Sezon başında, 11 haftada 30 puanımız olacak deselerdi herkes seve seve kabul ederdi. Tabii ki ilk kaybın bu maçta olmaması daha iyi olurdu. Ama futbolda bunlar var. Yaralı takımlar büyük maçlarda kükrer. 1-0 iken endişemiz yoktu ama 45 ve 47'de 2 tane gol yiyince de çevirmek zor oldu. Telafi edeceğiz. İsmail Kartal'ın PFDK'ya sevki bizim için bardağı taşıran son damla oldu. Artık yeter dedik. Kimse kılını kıpırdatmıyor. Fenerbahçe olarak bu mücadeleyi sonuna kadar yapacağız. 10. haftada oynanan maçlar var. Rizespor 0-1 Galatasaray ve Pendikspor 0-5 Fenerbahçe. Bu maçlarla birlikte zaten biriken rahatsızlıklarımız vardı. Bu Rizespor'a Allah sabır versin. Galatasaray'ın Rize'deki maçlarında hep farklı olaylar var ve hep bir takımın lehine olmuş bu hatalar. Nasıl oluyor da sistem hep bir takıma çalışıyor? Rakibimiz birçok maçını tek farkla kazandı. Bu skorlarda maçın akışını etkileyen düdükler, verilen verilmeyen fauller şampiyonluk yarışını doğrudan etkiliyor. Biz, hakemlere rağmen bu konumdayız. Rakibimiz ise hakemlerle bu konumda. Geçen hafta Türk futbolunun 6 gününde yaşananlar başka ülkede olsa yer yerinden oynardı. Türk futbolunun da ayağa kalkması gerek. Kadir Sağlam, Koray Gençerler, Alper Ulusoy. Bu isimleri kafanıza kazıyın. Bunlardan kurtulmadan, bu futbol kurtulmaz. Gelelim Hakan Leyla Ceylan konusuna. Bu boşanma davasında Türk futbolunu ilgilendiren iddialar var. Konu şu. Ege bölgesindeki arkadaşlar UEFA'dan maç alıyorlar ve sağlık raporunu yollamadıkları ortaya çıkıyor. Geriye dönük rapor alıyorlar. Ben bunu başka kaynaklardan da öğrendim. Bunu UEFA'ya ve İFAB'a şikayet edeceğiz. Bu isimler derhal futboldan el çektirilmelidir. İstifa eden hakem Kemal Yılmaz'ın açıklaması Türk futbolunda milat olmalı. Bu açıklamadan sonra ben Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı olsam rivadan çıkmam. Bakalım ne yapacaklar. Fenerbahçe lehine karar verdiğim için cezalandırılıyorum diyor adam. Ey Fenerbahçe camiası, ayaklanın. Kemal Yılmaz'ın açıklamaları, Fenerbahçe'ye karşı kurulan düzenin nasıl çalıştığının ispatıdır. Bu iş böyle gitmez. Ulusoylarla, Ceylanlarla, Gençerlerle, Kotalarla bu iş gitmez. Verin beni mahkemeye. Milyonların önünde yaptığınız işleri anlatıyorum. Keşke verseniz. Kanarya ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.